Değerli sporcu arkadaşlarım, değerli polis abilerim. Bildiğiniz üzere ben spor yapan biriyim. Ve takipçilerimle de burada sesleniyorum. Bir sürü takipçilerim vardır. Burada bir polis abimizin oğlu hastadır. Şimdi IBAN numarasını da atacağım. Elinizden geldiği kadar yardımlarınızı esirgememenizi istiyorum. Ben zaten bildiğiniz üzere yakın korumadaki bir kişiyim. Ayrıca yine Emniyet Müdürlüğü Polis Teşkilatı'nı, araç binalarını, tesislerini yaşatma teşkilatının da içindeyim. Elinizden geldiği kadar bu polis abimize yardımcı olalım. Çocuğu da yaşasın. Gece gündüz bizim için namusumuza, şerefimize, bayrağımıza, Kur'an'ımıza, ezanımıza herhangi bir sıkıntı, herhangi bir dert gelmesin diye burada Filistin'in halini görüyorsunuz. Askeri güçlü olsa, polisi güçlü olsa bu şekilde olmaz. Ama bizim askerimiz de güçlü, polisimiz de güçlü. Ve elimizden geldiği kadar bu polis kardeşimizin, ağabeyimizin çocuğuna, IBAN'ına hiç yani bir 1000 lira atsanız, 500 lira atın, 300 lira atın. Elinizden geldiği kadar yardımcı olun arkadaşlar. Bu dünyada siz ona yardımcı olursunuz, Allah da size yardımcı olur.